Küçül. Küçül altın geliyor.
Onur sağ koridor üç patladı.
Yılmaz desin ben de üç, iki, bir.
Tamam.
Atla vur, atla vur, atla vur. ikiyi de vur.
Vurun lan, vurun lan, vurun. Irk ırk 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 ırk.
Vur ikiyi de vur, vur, vur.
Ananı
Ananı
Ya amını
sikeyim.
avradını.
sikti.
Uy.
Amına koydum sana.
Ananı sikeyim.
Tepe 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 tepe. Arkan geldi arkaya tepe geldi.
Arkan gelmiş, arkan gelmiş. Gel dur kuleye.
Gittim yürü.
Sağ yola, sağ yola, sağ yola. Önünü ortala koş. Ananı sikeyim hazır. Vur. Sayfalar vur. Yana da vur. Vur ananı sikeyim.
Allahu Ekber.
Gel geri.
<laughs>
Oğlum az daha götürecektim çaprazına bak, direkt ortala atmış.
Çaldım.
Tepeye doğru vur. Hemen yetmiş vur, adım atmadan vur sen. Vur. Vur. Oh.
Bayıldılar ananı avradını.
Gördün mü benim amına?
<laughs> Ne oldu lan? Haman istiyor.
Hayır amına.
Yat aşağı kardeş.
Domaldı. Of.
Dön atmış meşlere. Vur. Vurma koş. Absolute absolute uzat. Vur. yetmiş de vur.
Vay be, Meksika dalgası yemin ediyorum var ya ananı.
Vur yetmiş de vur. Oy.
<laughs> Meksika dalgası nasıl gidip
Gel geri.
O neydi?
geldiler.
Gel geri gel.
<laughs> Oğlum o neydi lan?
Oy Yavuz aldı mı orayı?
Aldım kardeşim.
En sol botman da var. Tepeye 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 uzat. Tepeye altmış. Vur. Sonra arkasına koş. Sollu çaprazına doğru. Vur. Hadi iki parti yanında vur. Gel çok iyi.
Çok iyi lan.
Gel geri. Gel geri.
İşte böyle.
Soldaki absolute koş altmış uzat. Dragon altına. yetmiş vur. Sonra arkası meşlere suya koş.
Tek.
Suya koş.
Uy.
Koş suya. Sollu monumente doğru. Sollu monumente doğru koş.
Mistikler. Kim diyordu abi mistikleri vurun diye?
Vur. Yanda at vuruyor. Geri gel sonra.
Oy. Ne oluyor?
Kafana geri gel. Sağla dön, sağla dön, sağla dön. Tam su geliyor. Geri gel, geri gel, geri gel. Sağına direkt, sağına çift atmış. Uzat, yürü. Yürü lan sağına direkt uzat çift atmış. Köprüye doğru yürü. Vur.
Ananı avradını.
Neyin varsa vur, neyin varsa vur, neyin varsa vur.
Vurun lan, vurun lan.
Vur, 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 vur. Vur.
Angel'la ora Angel'la.
Vur. Vur lan yana kadar vur. Vur. Vur hala var. Kalk aldım.
İçine girdim Angel attım. Oynat beni.
Bu ne temizlik.
Stopla içine kaç. Stopla, stopla, stopla.
Bastım o.
Stopla içine kaçma. Stop. Koş atmış. Sağ tepeye hazır. Sağla. Vur. Hemen yetmiş vurur kalktı. Vur, vur, vur. Vur.
Ay.
Geri gel sonra. Geri gel. Aldın mı orayı da? Stopla. Ha? Dön. Sol ağaca doğru yürü. Dön absolute yetmiş yürü. Vur. Hemen altmış vur. Hemen altmış vur. Vur.
Oh.
Gel geri.
Yarasın kardeşim.
La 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 arka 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 arka. Birik atın. Tohum at. Zıplamayın. Koş yetmiş aç önüne botmana doğru.
Kuturdu kuturdu kuturdu. Öldüler ananı avradını.
Vur. Hemen altmış vur. altmış da vur.
Oh.
Vur vur vur.
Oh.
Vur.
Oh. Lan tam atlamışlar lan.
Aldın mı? Pezevenk. Oo yapma.
Tam atlamışlar bu bot benden buraya.
Aldın mı? Dön. Arkam var diyor. Neresi? Arkana aç. Geri gel geri gel. Geri gel. Dön oraya yetmiş. Vur. Vur vur.
Vurduk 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 hadi.
Gel gel.
Onun avradını. <laughs> Bu ne oğlum?
Gel altmışı koş, altmışı koş, altmışı koş. Vur.
Her, her şeyimi vurdum.
Yanına da vur.
Vallahi hiçbir şey kalmadı.
Yanına da vur. Yanına da vur. Yanına da vur. Vur amına koyacağız. Toz bas gel. Gel. Yarım düşerek koş altına uzat. Vur iki nova. Ananı sikeyim yana kadar vur. Vur. Vur vur yana kadar vur.
Oy.
Vur. Vur. Amcık. Vurdurdum Onur da böyle vurdurur. Sikerim dalağınızı. Geri gel.
Vurdurduğunu biliyoruz canım.
Gel bana gel. Tam şuradan sağ altına aç bekle bak. Aç bekle. Bekle. altmış aç. Sağ altına bekle. Vur. yetmiş de vurun. Vur yetmiş de vur. Vur vur yana kadar vur.
O ne? O ne?
Vur yana kadar vur.
O ne? Oğlum o ne?
Vur. E gel yavrum ben sana diyorum ya.
Oyun dondu, ikinciye düştü lan.
Dünyanın en iyisi oğlum adam amına.
Gel benden sağlı tepeye doğru yürü. Koz bas. Tek tek var burada.
Absolut altında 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 altında.
Bekle gel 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 gel. Altına koş yetmiş. Vur.
Vurdum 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 vurdum. Tek attık tek attık.
Vur altmış.
Vur vur.
Vur.
Allahu Ekber.
Vur vur vur. Vur. Topu nasıl?
Hadi
Oh, ah.
Bekle lan. Enayi
Abi bir dakika.
Ha.
Sağlı koş, sağlı koş. Kaptanın üstüne. Beş, dört kuleye, dört kuleye. Koş yetmiş. Vur. Ya hepsi sayfa vur. Geri gel sonra.
Tak. Helal lan size.
Aldım burayı da.
Kafandaki tekle kafandaki
Arkana dön stavla stavla. He?
tekle şu anda diğerini de tekle.
Bizde.
Diyor olabilirler aynen. altmış uzat. Vur. Onun sikeyim salak
Mala bak.
Baba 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 oğlum ne yapıyorsunuz lan?
görmediler. Yan vur sonra. Yan vur.
Tabii yana iki tane altmış
Vay amına koyayım.
Yan vur.
vur yapım yamulsunlar işte.
Geri dön kristali kesek.
Saracı tekledik, saracı tekledik.
Şu sağdaki şeyi de tekle. İrondaki tekle.
Ya oğlum ya.
Allah Allah.
Oğlum Ice...
Tamam güzeliz şu an iyiyiz devam et.
Ay...
Ya kanka gel diyorum ya amına koyayım. Sola dön.
Oğlum Ice'liyiz. Nasıl koşacağız?
Gerekiyorsa götünü yırtacaksın kanka. Koş önüne.
Tamam, bir dahakine motor bağlar.
Tamam. Koş önüne aç yetmiş meşlere meşlere aç. Vur. Hemen altmış vur. Kaçma. Vur altmış da vur.
Ölmüş olabiliriz. Aa
Kestik
Ölmezsin vur.
iyi mola çektim var ya.
lan, helal lan. Mele de kesildi. Mele de öldü. Mele de öldü.
Z.
İki parti.
Ya gel soldaki.
Gel gel yaklaş bana yaklaş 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 yaklaş. Bekle burada bekle çiftle çiftle koş altına ne var ne yok varsa çiftleme.
Ay.
Yaklaş vur. Ne var ne yok vur oraya. Vur ne var ne yok. Vur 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 çok iyisin.
Oy çok iyi çok iyi lan çok iyi lan bayıldılar lan.
Hemen boğula kaç boğula kaç hemen boğula kaç boğula kaç.
Tek yetmiş yürü. Vur. Tek at geri çık. Tek at gel geri. Dön altmış bir daha
Oğlum.
Açtım.
dön dön.
Açtım.
Dön. Tamam gel Z tek tekle. Sağ altın hafta bak tekle tekle sağ altın gelecek. Olduğun yerden koş altmış.
Geldi.
Vur. Yanda vur. Vur vur yanda vur.
Önce vurduk önce vurduk önce vurduk.
Vur.
Ananı satayım.
Gel.
Oy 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 oy.
Gel geri.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Attıracağım. Okçulara uzat atmış. Yürü yürü hazır. Sollu vur.
Anam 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 anam.
yetmişte vur ananı sikeyim vur. Vur yana kadar vur.
Vur lan onun uğradığını.
Vur yana kadar vur. Vur. Geri gel sonra. Geri gel.
Güzel güzel güzel. Oy güzel vuracak güzel güzel vuracağız güzel vuracağız.
yetmiş önün köprüye doğru koş. Görmediler. Koş.
yetmiş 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 yetmiş.
yetmiş yürü. Vur.
Baba baba onun uğradığını.
altmış da vur. Vur altmış da vur.
on sekiz vuruyor bana bana. Ne oluyor lan?
Vur vur vur.
<laughs> Ona
Geri gel sonra. Geri at, bak gitme önden.
oy oy.
Gitme. Sağlı uzat altmış.
Ya alıyorum ha.
Vur. Tek at geri çık. Gel geri.
Oy.
Kalk ikiyi aldım bir daha dönüyorsun. Kalk ikiyi aldım suya dön yetmiş. Vur. Tek, tek at geri çık. Geri çık.
Oy.
Ananı sikeyim. Kaç kilo aldım lan?
Oğlum lan.
Kalk geri. Kalk ileri koş suya doğru altmış.
Gülüşüne sokuyor.
Vur. Sonra sol okçuya dön. Sol okçuya dön yetmiş. Yürü. Vur.
Lan kafayı yiyeceğim ya.
Hadi. Geri gel sonra.
Ya. Yamuldular. Oğlum ne bu?
Geri gel.
Oy.
Geri gel. Ram bak direkt yetmiş yürü. Yürü. Vur. Sonra yana.
Tak.
Yana.
Ne yapıyorlar?
Z gel benimle dört kuleye. Uzat sollu. Tam ortaya uzat. Vur. Sonra yan bırak. Hepsi ölecek. Yan bırak.
Tak. Hepsi bizde. Uy.
Arkasından aman sikeyim sen.
Ananı avradını.
Kafamı takip et bak. Aradan uzat aradan.
Çok şerefsiz ya.
Yürü. Vur. Sonra yan at. Yan at.
Ay.
Aldım burayı. Z T K.
Ha?
Bir boka yaradın Onur.
Stavla.
<laughs> Bir guard attım.
Tavuna. Aldım.
Guard attım.
Bizim tavana dön. Bizim tavana dön. altmış yürü. Vur. yetmiş de vur. Kaçma yetmiş de vur.
Ananı sikeyim.
Arkalarındayız.
Vur.
Abi böyle pusattırın adam ha.
Z T oyna. Z T oyna. Z T oyna.
Akıllı olun.
Z T oyna. Vur. Vur yana kadar. Vur vur.
Kızardılar.
Vur.
Hel atma kardeşim.
Stavla içini.
Anca üstümüze koş.
Stavla. Stavla. Sol altın var.
Ulan.
<laughs> Bayıldılar.
Soldan devam et.
Tövbe.
Soldan devam et. Okçulara uzat sağla. Vur. Neyin varsa vur. Vur vur vur.
Az daha yaklaşabilirdik aslında.
Vur.
Oh.
İyi yakaladık ha.
Sonra geri gel. Abi pelerini aldım.
Ya. Onu önceden organize olmamız lazımdı.
Vur. Sonra yanova bırak. Yanova bırak. Vur.
Kıpkırmızı.
Gel üstüne yürü.
Oh.
Stavla şunu da kes. Hala şey yapıyor ya.
Oğlum sen encir atıyorsun. Partin patates oldu ya. <laughs>
Gel ve yap.
Sağlam.
Koş okçuya koş. Köprüye doğru. Köprüye hazır yürü. Vur kanka. Neyin varsa vur önüne. Neyin varsa vur.
Gökhan ne yapıyorsun orada Gökhan?
Vur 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 vur.
<laughs> Onun orada.
Vur.
<laughs> Server kalktı.
Vur.
<laughs> Bizi bağırdı.
Yürü altmış uzat ortalı önünü koş. Sağla bak. Hafif sağla. Vur. Sonra yan vur. Yan vur. Yan vur.
Donma.
Sonra dört kule dön bir daha yetmiş yürü. Tohuna doğru kalanlara.
Parazit yedim.
Vur. Geri gel sonra.
Çok iyi lan.
Ben bir pot alayım ya.
Şş, oğlum iyi lan S C.
Al çekeceğim.
Çok iyi. Üçüncü S C.
Yavuz daha ne yapıyor?
Hepsinin arkasındayız. Sollu düş. Sollu düş.
Çift var.
Durdurma. Gel. Gel. Çiftlemen varsa çiftle. Yürü. Absolute koş. Bak botman'a doğru yürü. Ağacın dibine ilk başa atmış. Yürü. Çiftle. Vur. Sonra arkasına yürü.
Çift yetmiş vuracağım baba.
Dibe doğru. Yürü.
Oh tamam sağlam vurduk bu sefer.
Vur. Sonra kanka bizim tavuğuna doğru dön meleğe gel. Vur. Sağla absolute.
Oğlum ya.
Sağ sağ sağ.
Geri çık. Geri çık. Görüyorum. Geri çık. Dön sağına yetmiş. Oraya doğru. Vur. Teknova at kanka. Yan at. Yan at. Yan at. Koş. Gel benimle.
Ay.
Gel benimle. Stavla gel.